Sen benim ruhsatlı sevdam. Ben senin sevdakeşin. Ya sen varsın ya da sen. Temmuz geldi gitmeliyim. Sen şiir olmuşsan şiir sensizliktir artık. Çünkü yokluğuna kurşun işlemez. Nicedir gözlerim dalıp dalıp gider. Ekin tarlasında rüzgar nicedir sarı değil. Sessiz hüzünlerle yazılmış alnıma bir güneşin doğuşunu bekleyerek ve bir sevdanın dilinden türküler söyleyerek gitmeliyim. Temmuz geldi. Babamın ismini verdim oğluma, koçum benim. Asi kartallar gibi rüzgarlı doruklarda ve kaçıp kaçıp sana sığındığım geceler, bütün, bütün sözlerin hatırımda. Kalbimde uçuşur en deli kuşlar. Yüreğim denizlenir bir şiirin koylarında. Akar boz bulanık seller içimde. Gözlerin gözlerimde direnir. Ellerin tutuşur ellerini tutsam. Sen çöl çiçeğisin umutlarımın. Ruhsatlı sevdamsın. Seni sevmek yaşamaksa ben hiç ölmedim. Temmuz geldi gitmeliyim. Masumduk çocuklar kadar. Acılarla olgunlaştık. Hayattan öğrendik ne biliyorsak. Bu yüzden öfkeliyim yaşanmamış günlere. Çünkü bir hayat yetmedi seni sevmeye. Yüzü cama dayalı bir çocuğun baba hasretiyle kaç gece bekledim seni. Kırık bir cam parçasıyken gençliğim, her gün biraz daha suskunken, daha bir yorgunken her günden, üzüm ekşisi bir yeşile cinasken gözlerin, Temmuz geldi, gitmeliyim. Şarkılar söylerdin bilinmez makamlardan, şiirler dökülürdü yüreğinden, gözyaşlarımın mezesiydi hüzünlerin. Ya sana doymadan çekip gidersem, artık ipe dizip türküleri tesbih yaparsın sapına. Son kuşlar da gidince bir gökyüzü az gelir. Gizli bir yas gibi büyür sessizliğim. Ağaçta bir kuş yuvası olurum. Yabancı gözlerle aynalardayım şimdi. Bir sen kaldın zulasında hayatın, bir de ben, bir de ayaklanmış öfkem.
Hem dünüm yeniktir sana, hem yarınım. Soframda bir kırmızı gül, hastayken başucumda çorba, ütülü gömleğim, ekmeğim, aşım, kadınım, can yoldaşım, kundağım, mezarım, karım ve de sevmek kadarımsın. Derdimin tek anlayanı, yüreğimin güleç yanısın. Gün ışığım, gök kuşağım, deli kanımsın. Yürekliysen sen de beni sev bu gece. Kunduramı bağlamayı öğrendiğim gün, kendimi sevdiğim kadar, yaşamaksa seni sevmek, ben hiç, hiç ölmedim. Yaşamaksa seni sevmek, ben hiç, hiç ölmedim. Ölmedim.